Finans piyasaları ile ilgili son dönemdeki en sıcak gelişmelerden biri kripto paralarda yaşanan ani çöküş. Geçtiğimiz yıl tarihi zirvelere gören kripto paralar son birkaç ayda yüzde altmışı aşan değer kayıpları yaşadı. Çöküş o kadar şiddetli oldu ki bazı altcoin'ler sıfır seviyelerine kadar düştü. Deyim yerindeyse çakıldılar. Bu büyük düşüş kripto para dünyasının öncüsü konumundaki Bitcoin'de de net bir şekilde görüldü. Geçtiğimiz yıl altmış bin doların çok üzerlerine çıkan, rekor seviyelere yükselen Bitcoin yakın zamanda yirmi binlerin altını gördü. Hatta bir ara on yedi binler seviyesine kadar indi. Peki ne oldu tam olarak? Bu büyük çöküşün ardında hangi sebepler var? Kripto paralar yeniden toparlanabilir mi yoksa yeni düşüşler kapıda mı? Bugün biraz bu soruların yanıtlarını arayalım ve hiç vakit kaybetmeyelim. Beste Naz Süllü, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, yakın zamanda seni yine ağırlamıştık ama o zaman hani kripto paraları konuşmuştuk başka bir boyutuyla. O zaman biraz daha durumlar normaldi ama o zamandan bu zamana bir çeşit çöküş yaşandı aslında.
Teknolojisini konuşmuştuk o zaman.
Ee, biraz bunu aslında e, anlamak istiyorum bugün tam olarak ne oldu senin de yardımınla.
Hı hı.
Bir öncelikle e, geçen senenin galiba son çeyreğinde bir tarihi zirve görüldü yine ve sonrasında özellikle de bahar aylarından sonra bir ciddi düşüş yaşandı.
Evet.
Tam olarak ne oldu? Bir genel resim çizebilir misin bize?
Aslında şöyle bir e, makro bir de kriptolar özelinde ayırmak lazım.
Evet.
Çünkü Kasım ayında altmış dokuz bin zirvesini görmemizin ardından Fed'in biliyorsun ki enflasyon konusunda biraz e, hoyrat davranması, geçici e, şeklinde piyasayı inandırması ve daha sonra iş Kasım, e, Aralık, Ocağa geldiğinde enflasyonun hiç de geçici olmadığını ve Fed'i bir an evvel faiz arttırımlarına başlatmak zorunda bıraktığı için piyasalarda genel bir satış eğilimi vardı.
Evet.
Hem endekslerde hem de kripto para bazında. Çünkü Fed'in e, faiz arttıracağı ortamda o zamanlar daha geçiş dönemindeyiz. Böyle zaten başarılı bir sözlü yönlendirme de yok. Dolayısıyla e, insanlar biraz nakde geçmek istedi.
Ha.
Önce riskli varlıklar olan kriptolardan, daha sonrasında ise borsalardan yani endekslerden çıkış eğilimi gösterdi. Bu yaklaşık Nisan ayına kadar böyleydi. Çünkü Mart'ta biliyorsun yirmi beş baz puanla başladık. Sonra bir elli, daha sonrasında bir yetmiş beş ile devam etti Fed. Dolayısıyla vitesi sürekli arttırdıkça finansal piyasalarda bunun nerede duracağı, daha ne kadar arttıracağını, e, tam kestiremedim.
Bu galiba genel faktör. Bir de galiba kripto paralara özel bir şey dedin, değil mi?
Evet. Bu genel faktör.
Hı.
E, kripto paralar özelinde ise biz, e, Mayıs ayının başında Terra Luna faciası yaşadık.
Evet.
Terra bunun stablecoin'i, Luna ise normal kripto parası coin'i. Dolayısıyla evet, e, Terra, e, U S D bir stablecoin, değeri bir dolara eşit.
Sıfırlandı.
Bir anda bir hack saldırısına uğradılar. üç yüz üç yüz elli milyon dolarlık. E, küçük bir meblağ aslında ama, e, belki de backup'ını bu kadar tutamadılar, bilemiyorum ama, e, bir saldırıdan kaynaklı başlayan bir olaylar silsilesi daha sonrasında birebir bacağını kaybediyor ve birebir eşleniliği daha da derinleştikçe, aradaki makas daha da açıldıkça bu sefer yatırımcılar Luna'yı satmaya başladılar. Çünkü, e, demek ki işler burada yolunda gitmiyor diyerek Luna'yı sattılar. E, bu sefer de şirket kendisini kurtarmak için ha-, hazinesindeki Bitcoin'leri, AVAX'ları, e, sattı derken Terra Luna olayı bir anda global bir kre-, e, kripto para krizine dönüştü.
Evet. Şimdi tabii e, bir yandan da böyle e, büyük merkez bankalarının tavırları belirleyici oldu ve olacak gibi görünüyor. Onu konuştuk. Şimdi e, şu anda da Fed'in bir faiz artırımı gündemde e, ve e, Avrupa Merkez Bankası da yakın zamanda faiz artırımı yaptı.
Hı hı.
Şimdi bu yeni adımlar, şimdi olan oldu mu yoksa hani kripto paraları daha da aşağı çekebilecek bir e, hani parasal sıkılaşma devam ediyor gibi görünüyor. Kripto paralar burada bu destekte kalabilir mi yoksa daha da aşağı inme ihtimalleri var mı?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki de her zaman bir ihtimal var ama bunları olasılıklandırdığımızda ben, e, yüzde altmış beş artık on yedi bin, on sekiz binlerin taban, e, noktaları olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Hı. Destek noktaları olarak görülebilirler.
Destek noktası taban olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı.
Ha burada, e, regülasyonla alakalı çok sert bir söylem olur.
Hı.
Tabii ki de yukarıdan yö-, yöneticilerden gelen ayrı bir müdahale olur. Burada on üç binleri konuşuruz ama mevcut piyasa şartlarında şu anda biz on yedi bin altı yüz on sekiz bin bölgesi görmüş olduğumuz en dip seviye bu sene içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Buraların artık yavaş yavaş dip olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bunu çok iyi destekleyen argümanlarım var. Yani herkes satacağını sattı zaten.
Tabii.
Bir F O M C dalgası, iki Terra faciası. Zaten biz burada en büyük dalgayı yedik. Ve bunun üstüne madenciler, e, satışlarını yaptılar.
Evet.
Tesla bir satış yaptı.
O, evet.
Birçok kurum, e, biz satmayacağız dedi. Birçok madenci biz satmayacağız dedi. Yani en kötü günde bile biz on yedi altı üzeri geldiysek bundan sonrası için çok daha kötü bir gün <laughs> olması gerekiyor deyip şöyle bir tahtaya vurayım.
O zaman şunu da söyleyebilir miyiz? Bu e, parasal sıkılaşma dalgası sona ermeden bir daha kripto paraların daha önce gördüğümüz türden tarihi çıkışlar yapmayacağını, nispeten belli bir süre yatay gideceğini söyleyebilir miyiz? Yoksa farklı bir senaryo gelişebilir mi?
Tabii. Tabii tabii. Yani biraz biz böyle kendi yağımızda kavrulacağız.
Aha.
Çünkü çok büyük bir geçiş dönemindeyiz.
Hı hı.
İki tane yine global bir geçiş dönemi, yine kriptolar açısından bir geçiş dönemi. Önce kriptolardan başlayayım. Kriptolar şu anda bir regülasyon bulunmuyor kriptolara karşı.
Evet.
Herhangi bir vergilendirme de bulunmuyor. Vergilendirme işin, e, ben hep buna haraç kısmı diyorum ama e, regülasyon kısmı gerçekten çok ciddi bir öneme sahip. Çünkü şu ortamda hangi şirketin bir zayıf halka olduğunu, hangi şirketin belki de regülasyonlarla kendisini sıkılaştırarak kurtarabileceğini ve hatta zaten batıkmış bunun önleminin alınıp şirket varlıklarına el konulması gerektiğini bilmiyoruz.
Evet. Peki bu yeri gelmişken konuşalım. Aslında Christine Lagarde da bir açıklama yapmıştı. İşte mutlaka düzenlemeye tabi tutulmalı. Bazen işte hem e, dünyada bazen Türkiye'de de gündeme geliyor. İşte bu muhakkak düzenleme yapılmalı falan. Gerçi bir takım adımlar da atılıyor ama böyle hala böyle tatmin edici bir yas- yasal çerçeve ortaya çıkmadı mı?
Hı hı.
Ya da bu konuda ihtimaller neler?
İşte çok güzel bir soru sordun aslında. Bu e, bence Türkiye'nin de örnek alması gereken, daha, daha doğrusu almaması gereken bir davranış.
Ha.
O da şu.
Tersinden al, al, <laughs> alması gereken bir ders.
Tersinden. Aynen öyle.
Hı.
Yani düşünün ki e, iki bin on sekizde Avrupa, e, Avrupa Bölgesi Maliye Bakanları toplantısında konuşulan bir konu üzerinden dört sene geçti.
Evet.
En ufak bir adım dahi atılmadı.
Evet.
Aksiyon konusunda, araştırmalar konusunda illaki bir şeyler yapmışlardır. Bu kadar danışman var. Ama e, şunu söyleyeyim. Önce kripto paralar bir emtia mıdır yoksa bir menkul kıymet midir? E, ona göre vergilendireceğiz mantığıyla gittikleri için bugün herhangi bir borsaya, herhangi bir borsa çalışanına hiçbir şey gelmedi.
Hmm.
Bugün e, Avrupa'da ya da Amerika'da bir yatırım finansman, e, yatırım finans şirketinde çalışmak isteseniz size önce soracakları şey lisanslama olacak. Hazır bir lisansınız varken siz kripto paralarda çalışan hiç kimseye bir lisans dahi sormadınız dört beş yıldır.
Evet.
E, önce vergiye odaklandıkları için ne yazık ki herhangi bir önlem alınmadı. Bugün yatırımcı mağdursa bu mağduriyetin birçok kısmı e, buradaki yasa koyucular yüzünden olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi işte kripto para çöküşü falan başlıklar böyle atılıyor ama yani şimdi bu bütün kripto paraların durumunu izah ediyor mu, ortaya koyuyor mu onu sormam gerekiyor galiba.
Hı hı.
Yani onlar arasında bir ayrışma var mı? Yani mesela demin işte Luna'yı konuştuk. Bir orada bir sıfırlanma oldu.
Hı hı.
Gerçi o işte bir saldırı sonucu oldu ve de ardından aldığı aksiyonlar sonucu oldu ama hepsi birden aynı şekilde mi düşüyor? Böyle bir ayrışma var mı? Ne görüyorsun?
Tabii yani Luna olayıyla beraber piyasadan bir nokta iki trilyon dolar para eridi.
Evet.
Yani herkesten, bütün kripto paralardan bir şey çıktı. Ama tabii e, şu ortamda toparlanan kriptolar da var.
Hmm.
Yani sana şöyle söyleyeyim. Sa e, yani zaten Bitcoin bile zaten şu ana kadar yüzde yirmi altılık bir toparlanma yaptı.
Nedir mesela onlar dikkat çekenler? Evet, evet.
Şimdi Bitcoin piyasa değeri büyük bir coin ama altlar Bitcoin'e göre çok daha sert hareket edebiliyor.
Tabii. Hı hı
O yüzden e, mesela bir Ethereum Classic'e bakıyorsun yüzde seksen, Ethereum'a bakıyorsun yüzde kırk beşlik artışlar var. O yüzden evet, fiyatlar düştü. Burada zararda olan birçok kişi var. Ama zararda olan kişi eğer e, fiyat düşüşü yüzünden mi zararda?
Evet.
Yoksa yatırım yapma konusunda acemi davrandığı için mi zararda? Yoksa ikisi beraber karışık mı? Karışık da bir masumiyettir ama şimdi şöyle söyleyeyim. Siz bütün kripto paranızı yüzde seksen, yüzde doksan artmış bir coin'e, Bitcoin'den bahsediyorum. Bir sene içerisinde arttığı rakamlar yüzde yüz otuzlu Bitcoin'in.
Evet.
Kalkıp da bütün paranızı seksen binden, altmış dokuz binden ya da elli binlerden Bitcoin aldıysanız zaten burada Bitcoin'in fiyatı ile alakalı bir durum değil.
Evet.
Burada sizin yatırım stilinizle alakalı bir durum.
Tabii.
Her zaman köşede bir nakit kalması gerekiyor.
Evet.
Örneğin mesela sen
Özellikle bazı küçük yatırımcılar bu konuda çok hakikaten e, dikkatsiz davranıyorlar, öyle en hafif tabiriyle yani.
kesinlikle hiç kaldıraca, tabii kaldıraça çok giren insan var ama kaç senelik bir trade geçmişin var, ne kadar yıldır trade yapıyorsun, o ayrı bir konu.
Evet.
Yani deme, demem o ki sen e, köşeye bir para ayırmak her zaman gerekiyor. Özellikle böyle kriz zamanlarında, düşüş zamanlarında. Çünkü Çinliler çok basit bir laf belki artık çok duymaya alıştık ama Çinlilerin dediği bir şey var. Her krize bir fırsat vardır. Sizin o krizi değerlendirebilecek, o fırsatı görebilecek bir gözlüğünüzün ve cebinize bir paranın finansal piyasalardaysanız olması gerekiyor.
Yani yine bir yukarıdan bakalım bence. Ee, şimdi e, pandemi döneminde malum e, hani parasal genişlemenin ötesinde bir de devletler vatandaşa para verdi doğrudan.
Evet. Yardım.
Karşılıksız e, yardımda bulundu ve mesela onun kripto paraların yükselişinde ciddi bir e, yani organik olmayan tabiri caizse bir e, şişirme yarattığı söylendi. Hani bu e, bazen borsalarda da oluyor. İşte bir balon oluştu ve patladı deniyor. Mesela iki binlerde işte dotcom e, vakasını hatırlayalım.
Hı hı. Aynen, dotcom krizi.
Bu benzer bir şey denebilir mi yoksa e,
Yani aşkın şöyle söyleyeyim, hatta e, biz az evvel e, otururken aşağıda e, şunu düşündüm. Eğer iki bin sekizde Fed e, hani too big to fail gibi bir argüman atmasaydı, evet, izin verip kontrollü bir şekilde e, batırıp en azından bir, aynen mesela bizdeki gibi bir kayyum müessesesi belki orada olsaydı belki bu kadar olmazdı.
batmak için fazla büyük, çok büyük zarar verebilecek ekonomi mi? Evet. Büyük finans kuruluşlarından bahsediyoruz. Hı hı.
Çünkü dünyanın gerçekten şirazesini bozan tek bir olay var.
Hı
O da iki bin sekiz krizinde ve daha sonrasında Amerika'nın ve aynı zamanda popülist bir e, alet haline dönüşen parasal genişleme oldu.
hı. Evet.
Yoksa insanlara dağıttıkları bin beş yüz dolarla dünya ekonomisi sarsılacak değil ki onun içinde bir sürü şey koydular biliyorsun.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Herkese dağıtmadılar.
Evet. Şimdi e, kripto paraların veya genel olarak blockchain sistemin gücünden bahsedilirken merkeziyetsizlik hep <laughs> öne konuyor ve haklılar da bence de hani e, bir bazen keyfi de olabilen bir otoriteye bağlı olmamak gerçekten hani sadece değerin piyasada belirlenmesi iyi bir şey ama bir yandan da hani tırnak içinde bir sahipsizliğe mi sebep oldu <laughs> biraz?
Hı hı.
Şimdi mesela bir Amerikan doları, bir euro, böyle bir, bir herhangi bir dünya parası, bizimki de dahil, böyle bir şey yaşadığında en azından bir ne bileyim müdahaleler falan oluyor değil mi?
Hı hı.
Yani faiz arttırılıyor, başka bir şey yapılıyor vesaire. Acaba bu e, hani bu işin artısı denen o özellik, o merkeziyetsizlik bir çeşit sahipsizliğe mi dönüştü? Yani bir dezavantaja mı dönüştü acaba?
Yani biz aslında sahiplik kavramına biraz fazla alışmışız. Hani bu belki başka bir programın konusu.
Evet. Evet. Aslında burada ortak sahiplik var orada, öyle söyleyelim yani.
Şimdi kalkıp da burada Aynen öyle.
Evet yani.
Yani, e, biz hep böyle hani başımızda bir büyük bulunsun e, iradesiyle yetiştiğimiz için bu anlamda, e, insanların arada bir kişi olmadan kendi ortak medyan kararlarıyla gitmesi bize sanki biraz böyle bir sahipsizlik gibi geldi ilk başta.
<laughs> Evet. Hı hı. <laughs>
Hatta kim bunun sahibi ya, işte Bitcoin'i görüyorsunuz deyip eleştiren az blockchain'i.
Tamam. Ben şeyi kastettim bu arada, yanlış anlaşılmak istemem. Seninle aynı fikirdeyim. Yani merkeziyetsizlik bir dezavantaja mı dönüştü aslında? Kastım o biraz yani.
Hı hı. Yani işte s- deme- dediğim işte şuydu. Yani Bitcoin'in sahibi kim? Bunun da sahibi yok ya diyen, böyle eleştiriyor ama bildiğini zannedip eleştirenlere çok hayretle bakıyorum gerçekten.
Evet. Ya da mesela alamamıştır henüz filan.
Ha yani hani bir şey iyi, çok iyi.
<laughs> Diğer ihtimalleri de değerlendirmek lazım.
E şimdi a- aşkım bir şeyi de eleştirebilmem için en çok o konuyu senin bilmen lazım.
Evet.
Eleştiri için bu gerekiyor.
Evet.
Akıllıysan bu şekilde eleştiri. Ama şimdi senin demek istediğin aslında bir yer var. O çok doğru. Biz kripto paralarla blockchain'in merkeziyetsizliği konusunda çok kafa karışıklığı yaşıyoruz.
Hmm.
Çünkü blockchain'i tanıtan Bitcoin'in white paper oldu.
Evet.
Sanki blockchain de bize belki kripto para dışarıdaki vatandaş için veyahut da e, hepsi birer merkeziyetsizmiş gibi geliyor. Ama kripto paraların birçoğu vakfa ait, birçoğunun sahibi var. Çok çok azı merkeziyetsiz. Çünkü hepsi birer proje, hepsi birer kuruluş, belli amaçları var.
Evet. Belli amaçları var. Şunu, bunu da beyan ediyorlar. Şunu yapacağız, şunu gerçekleştirmek üzere yola çıktık vesaire.
Tabii. Bir fonla çıkıyorlar, e, bir kuluçka merkezinden çıkıyorlar, bir ekiple çıkıyorlar, bir vakıfla çıkıyor en kötü.
Evet. Hı hı.
O yüzden kripto paraların merkeziyetsizliği değil, kripto paraların regülasyonsuzluğu, şirketlerin denetlenememesi, her projem var deyip de herkesin e, coin token çıkarıp üretip burada çıkması oldu.
Evet. Hı hı. Güzel söyledin. Şimdi aslında bir güzel de bir noktaya geldik. Görüyoruz reklamları falan da yapılıyor. Ne bileyim şu anda futbol kulüpleri, alışveriş merkezleri hepsi token çıkarıyor. Yani hani bu kalabalık da bir acaba ben bazen düşünüyorum bir hani negatif algı yaratıyor olabilir mi?
Hı hı.
Yani hani bir aş, aşırı enflasyon da bu tür bir aşırı kalabalıklaşma da bazen hani insanları bir tedirgin edebilir diye düşünüyorum.
E, şöyle söyleyeyim.
Güven güven o güveni sarsıyor gibi bir e, algım var ama bilmiyorum yanılıyor muyum yani?
Aslında e, çok çok erken çıktı bunlar.
Ha.
Yani bunların bunları bizim dört sene önce konu dört sene sonra konuşuyor olmamız lazımdı. En azından ülkelerin dijital para birimleri çıktıktan sonra.
İşte çatladı Kapı Spor'un <laughs> token'ı çıktı alın yani. Şimdi gayri ciddi bir boyuta gidiyor yani.
Evet.
Ee, şimdi <laughs> çatladı kapı spor taraftarları bizi linçleyecek belki.
Neyse yani. Öyle bir takım var mı? Ben de emin değilim. Öyle bir şakası yapılır ya bunun yani.
Vardır herhalde.
Neyse. <laughs>
<laughs> Neyse. Şöyle söyleyeyim. Yani bunun bir token ekonomisi oluşacak.
Evet.
Ama token ekonomisi oluşması daha çok zamanı var.
Evet. Önce coinlerin iyi bir tutunması gerekiyor.
Yani önce kripto Önce kripto, ana kripto paraların bir oturması e, gerekiyor.
Kabul görmeleri gerekiyor. Ha, evet.
Ve daha sonrasında C B D C dediğimiz Central Bank Digital Currency'lerin çıkması gerekiyor.
Hmm.
Merkez bankaların coinlerin, currency'lerin çıkması gerekiyor.
Evet. Hı.
Ancak bu dijital, tamamen dijital bir ekonomiye dönüştüğünde bunlar da kendi aralarında, işte bu token economics'ler kendi aralarında bir adeta belki bir bağış toplamaya, yani çok küçükler bir bağış toplamaya ama A V M'lerin, e, ise bir ekonomikse dönüşebilir.
Hı hı. Hı.
Çünkü içlerinde birçok dükkan var.
Evet.
Buradan sağlayacakları yarar, işte bonus sistemi, kredi kartı sistemi. Biz nasıl ki bugün birden fazla bankanın birden fazla kredi kartını görüyorsak, bu da böyle bir ekonomikse dönüşebilir.
Evet. Şimdi hani eleştirenlerden bahsettin. Eleştirenlerin dedikleri ve benim de haklı bulduğum noktalardan bir tanesi de bu. Bu kadar volatil bir yatırım aracı olmaz.
Olur.
Olur mu? Ben yani en azından bana güven vermiyor.
Olur.
Öyle söyleyeyim. Yani e, bir yıl içinde yetmiş bin liraya yaklaşıp ertesi yıl on dokuz, yani mesela bir, ne bileyim bir dolarda bir şey neredeyse imkansız. Yani çok büyük bir felaket olması lazım falan.
Hı hı.
Acaba bu volatilite de bir ayak bağı olabilir mi? Sen galiba başka türlü bakıyorsun.
Evet, tabii bakışlar, bakışlarımdan fark ettin hemen.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Ee, senin güvenli bulduğun yatırım aracını, yatırım aracının bir güvencesi veyahut da bir risksizliği olur mu? Bugün ülkelerin bile C D S'i var ki Türkiye'nin dokuz yüze çıkan bir C D S'i var.
Muhakkak. Ama en azından şöyle söyleyeyim, gelen tren biraz daha yavaş geliyor. Öyle söyleyelim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, yavaş gelen, yani yavaş gelen mesela altın diyelim.
Hı.
Altının riski yok mu? Altın riski var.
Her yatırım aracı risklidir de.
Altın bir, tabii altın beş sene öncesinde bin üç yüzlerden bin yüzlere, binlere, bin altmış dokuzlara yapmıştı biliyorsun iki bin on beş iki bin on altıda dibini.
Hı. Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii.
Ama biraz daha uzun vade yaptı mı yaptı. Ama şöyle bir durum var. Sen bugün altın alıp yarın satmıyorsun. Sen altın alıyorsun, kefenlik yapıyorsun. Hatta altın alıyorsun, üç beş sene yatırım aracı yapıyorsun. E, o zaten üç beş sene kendisini bir şekilde bir yerde eritiyor.
Evet.
Kripto paralarda biraz daha kısa vadeli olmak gerekiyor.
Hı.
Yoksa ben güvenmiyorum, çok volatil dediğin yerde zaten hepsinin bir volatilitesi var.
Şunu mu dedin? E, kripto paralarda yeterince sabırlı davranılmadı mı dedin?
Kripto paralarda çok fazla bel bağlandı. Yani şöyle altına mesela beş on sene yatırım yapıyorlar.
Evet.
Altın zaten beş on senede bir şekilde getiri sıfırlıyor, hatta eksiye düşüyor. Şimdi bin dokuz yüzlerde olan, iki binlerde olan bir altından bahsediyoruz. Bir daha altın iki bin doları nerede görecek?
Çok zor.
Tabii.
Çünkü bu tamam enflasyon var diyoruz ama bu kadar e, küresel piyasalarda bir taraftan hayatımızda görmediğimiz bir sınavdan geçiyoruz.
Tabii.
Bu kadar sıkılaşma, üstelik senkronize bir sıkılaşmadan bahsediyoruz. Şimdi kalkıp da sen altında beş sene sonra beklersen beş sene daha beklersin buradan aldığın seviyelere gelmesi için.
Bütün dünya. Evet.
Ama e, kripto paraları evet volatil, biraz daha kısa vadeci olunması gerekiyor.
Evet. Şimdi ben işin psikolojik boyutunu da önemsiyorum. Yani mesela hatırlarsan Elon Musk'ın Bitcoin alması en büyük ataklardan birini başlatmıştı.
Evet, sonra bir ay sonra ne oldu?
Şimdi e, tabii hatırlat bana ne olur.
Alacağız dedikten sonra.
Neyi kastediyor, neyi kastettiğini tam anlamadım.
Ay, Yok bit yok bit e, şöyle Tesla Bitcoin'i kabul etti.
Evet. Hı.
Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra aa Bitcoin yeşil enerjiye dayanmıyormuş.
Ha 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 tabii.
Dünyanın kaynaklarını tüketiyormuş e, diyerekten şey yaptı biliyorsun.
O, anladım ne demek istediğini. Evet. Şimdi o işin başka boyutu da ben şunu kastediyorum. Yani böyle bazı böyle çok bakılan aktörlerin e, eylemleri belirleyici olabiliyor. Orada bir çıkış oldu. Sonra işte yakın zamanda e, elindeki Bitcoin'lerin yüzde yetmiş beşini sattığını açıkladı. Bu tür psikolojik faktörler e, yani kripto paraların geleceğini şu anda nasıl etkileyebilir?
Şöyle tabii ki de e, Elon Musk bu piyasanın bir influencer'ı haline geldi adeta.
Evet. Gerçi şimdi deli muamelesi görmeye başladı. Biraz daha haklı olarak olmadık şey yapıyor ama <laughs> yani.
E, yani <chuckles> yani o
Mesela Twitter hamlesinden sonra bilhassa.
Yani bir tık geri gelse Türk doktorlarına görülse fena olmaz ama şöyle söyleyeyim. Eee, gerçekten hani Elon Musk'ın eee, bir ara bir havası vardı ama kendi kredibilitesini öyle bitirdi ki.
Evet. Evet.
S E C zaten bir sürü dava açtı Elon Musk'a biliyorsun. Artık insanların nezdinde de biraz düşmeye başladı. Yani eee, Bitcoin'in zaten şu anda evet belirli bir enerji kullanıyor doğru ama Bitcoin veyahut da toplam kripto paraların kullandığı enerji ile bankacılık sisteminin enerji kullandığı enerji e, karşılaştıramazsın dahi. E, tabii ki de e, mesela Teksas'ta bir sıcak havalarda maden ocaklarının yandığından bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi kalkıp da hangi akıllı gider Teksas'ta e, maden ocağı yapar? Niye yaptı? Güneş panellerinden yararlanmak için yaptı. Zaten Bitcoin şu anda çok iyi bir dönüşümde.
Evet.
E, ama e, Elon Musk'ın şu anda gördüğümüz kadarıyla anlattıkları şeylerle kafasına çıkardığı bahaneler birbirini tutmuyor.
Bir başkasını söyleyeyim. Warren Buffett, o da dedi ki ben bütün bu varlıklara yirmi beş dolar bile vermem.
Ha.
Mesela bunu ne bir çeşit bilgelik mi saymak lazım, eski kafalılık mı?
Yani Warren Buffett'ın şöyle söyleyeyim, altmış yaşına kadar gelmiş olduğu serveti kripto paraya girenler otuz yaşında, yirmi sekiz yaşında, yirmi beş yaşında yaptı neredeyse.
Ha.
Hani dolayısıyla burada bir bir anda kaybedebilir, belki çıkmış da olabilir, onu bilemeyiz.
Ama bir yandan da kaybettiler. Bir anda da kaybettiler. O da var. Evet. Evet. Hmm. Evet.
Ama şu bir gerçek, e, hiçbir zaman yatırımların bir tek yatırım aracında, tek bir yatırım aracında, tek bir yatırım grubunda zaten değerlendirmezsin.
Evet. Hı hı.
Warren Buffett'ın yapmış olduğu bu açıklama biraz kıskançlık, biraz konuyu tam olarak anlamama ki Jamie Dimon'dan bahsediyoruz.
<chuckles> Evet.
J P Morgan'ın C E O'su, hala C E O'su Jamie Dimon ne biçim laflar etti kripto paralar hakkında.
Evet, pek çok büyük finans kurumu bu işe girdiler yani. Evet.
Biz B P falan dediğimiz yerler oldu diyeceğim de. Ama <chuckles> şöyle bir şey var. Şimdi baktığın zaman J P Morgan Amerika'da ilk kripto para, e, trading room'unu açan banka oldu.
Evet. Evet.
Şimdi Jamie Dimon dinleselerdi apayrı, ama bankanın vizyonuna uysalardı, uydulardı zaten apayrı bir dünyalar. O yüzden, e, bir kişi böyle düşünüyor olabilir ama Berkshire Hathaway veyahut da Rockefeller portföy yönetim grubunda kripto para alan portföy yöneticileri var.
Evet. Son sorum olsun çünkü bir iki dakikamız kaldı.
Hı hı.
Biraz aslında bundan sonra ne olabilir konuşalım.
Hı hı.
Yani bir e, bu konuda e, piyasa bir çalışan bir piyasa uzmanı olarak yani yatırımcıya ne söylemek istersin? Nasıl davranmalılar? En azından mesela böyle çok böyle uzun vadede hepimiz öleceğiz de sene sonuna kadar mesela hareket nasıl hareket etmeliler?
Ee, şöyle söyleyeyim. Özellikle yatırımcılar tek bir sektör grubunda değil, birkaç tane şeyde, birkaç tane yatırım grubunda, e, değerlendirmeliler.
Evet.
Mesela ben ne yapıyorum? Benim özel besim var. BES'te zaten ben, e, şu çok hızlı hareket edebildiğiniz için ve sürekli de parasını yatırdığım için ve hani yüksekten de yatırıyorsunuz bunu. Nasdaq portföyü, işte döviz portföyü, tahvil portföyü, bunlar da zaten getirim, ben yatırım yönlendirmelerimi sepet yapıyorum.
Sepet yapmaktan bahsediyoruz. Evet.
Yani sepeti ben direkt özel beslen alarak zaten sepet yapmış oldum.
Evet.
Çünkü artık onlara bakabilecek kadar vaktim olmuyor ee, Aşkın.
Evet.
Ve bunun yanı sıra tabii ki de döviz sepetim var. Emtia sepetim var ama en fazla kripto para sepetim var.
Hmm.
Kripto para sepeti yaparken de
Mesela o oranı azaltmak gerekir mi kripto paralar?
hayır, şunu, bence tam tersi.
Hmm. Hmm.
Şu an için artık biraz kripto paraya ağırlık vermek lazım.
Dibi gördü, bundan sonrası yukarısı olur değil mi?
Çünkü ben kısa vade için, yani en azından Kasım ayına kadar buraların dip olduğunu düşünüyorum. Kasım ayında, yani şu anda mesela yirmi iki bin, Kasım'a kırk binlere çıkması kesmez demek değil. İki, ikiye katlıyor zaten. Bugün hangi geleneksel firmada, pardon geleneksel piyasada ne ikiye katlamış? Altın ikiye mi katladı? Hayır. Dolar ikiye mi katladı? Hayır. Ne ikiye katladı? O yüzden Kasım ayına kadar hareketli olacağımızı düşünüyorum.
Peki. Beste çok teşekkürler. Bence güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Ben de çok şey öğrendim senden.
Her zaman keyifliydi.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayat gerçekten çok ironik. Bu ironik hallerle finans piyasalarında da ara sıra şahit oluyoruz. E, malum kripto paraların merkeziyetsizlik niteliği, e, yani değerlerinin bir merkez bankasının kararlarından bağımsız olarak tümüyle serbest piyasada belirlenmesi bu işin esası.
E, kripto paraların yenilikçiliğinin ve gücünün temeli de bu esasa dayandırılıyor esasen daha çok. Bu çöküşle birlikte, son çöküşle birlikte e, bu esasın e, başka bir deyişle tırnak içinde sahipsizliğin bir güç olduğu kadar bir dezavantaj da olabileceğine şahit olduk belki de. Gerçi kimi kripto para borsaları e, varlık nedeni olan e, bu paralara sahip çıkmak üzere ciddi satın alma hamlelerine de geçtiler ama onlar da pek yeterli olmadı. En azından anlık görüntü bunu gösteriyor. E, bakalım kripto paralar e, ve merkeziyetsiz finans bu badireyi nasıl atlatacak? Bu hafta da tamamlıyoruz. Gelecek hafta Vlog'da görüşelim lütfen.